Ordu ekibi geldi, koşuyordu. Hoş geldiniz.
Kayak aku udah sumpah tadi tahu nggak?
Ana sahnemizde ödül törenimizde ilk olarak 21K genel klasman ilk 3 kadın ve erkeklerin ödüllerini takdim edeceğiz. Ardından 10K genel klasman kadın ve erkek ödülleri koşu takımlarımıza ayrı plaketlerimiz olacak ve sonrasında da yaş gruplarına göre ödülleri sırasıyla sahipleriyle buluşturacağız. Başardınız çocuklar. Gel o tarafa doğru geçelim. Buradan da geçelim. Abi böyle. Bayer ekibi kutluyoruz. Durma devam et sloganıyla finish gördü. Tüm koşucularımızı tebrik ediyoruz. 7'den 70'e, hatta 80'e inanılmaz bir performans. İşte son metrelerde bile genç kardeşimiz için şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki birlikteyiz.